Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizin de en sevdiğiniz ve bizim daha hiç çekmediğimiz bir seriyle sizlerleyiz.
Evet.
Bir gün boyunca yer değiştirdik.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Gerçekten o kadar güzel kişiyi canlandıracağım ki şu an.
Evet arkadaşlar.
Ben.
Evet Senem Aslı Yaren olacak.
Ben.
Aslı Yaren ben olacağım. Ben de Senem olacağım arkadaşlar. Ya bayağı karışık.
Yani Böyle bir kısır döngüye geliyoruz.
Yani
Aynen.
Ortalık karıştı yani.
bu anne, bu teyze, ben de çocuk.
Evet. Ya en basiti Senem arkadaşlar ya.
Bütün gün tablet oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız yani videoların devamını istiyorsanız Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
o zaman
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
o zaman güzel videomuz Başlasın.
Başlasın. Şimdi.
Şimdi evet şimdi e, en kolay Aslı Yaren olmak.
Şimdi.
Şimdi Aslı Yaren ne yapıyor? Önce senin tabii ne alman lazım eline?
Ben
Gelin
Poska.
gidiyorum ya.
arkadaşlar gelin gelin gelin.
Ya teyze sen resim de çizeceksin.
Ya sen bana karışma ben yapıyorum zaten.
Hayır. Ben bak ben
Gelin. Ama tabii bir şey eksik arkadaşlar burada. Aslı Yaren normalde odası aşırı dağınık olur. Biz dün Aslı Yaren'le bir güzel şöyle odayı toparladık.
Hayır. Hayır. Dağıtmak yasak.
Hayır.
Ya bir şey söylemek istiyorum şimdi. Bakın arkadaşlar video yayından çıkmasın. Ben Yaren'im. Tamam mı? Siz bana onu yap bunu yap diyemezsiniz. Sen ben Yaren'in gündelik hayatını yapacağım zaten.
Teyze ama ben baştan söyleyeyim. Ben bu burada oturur bir şeyler boyarım bir de bunu izlerim.
Biliyorum.
O kadar.
Biliyorum. Ben ben seni tanıyorum. Aynı evde yaşıyoruz.
Şimdi ben Senem'im ama önce Aslı Yaren ne yapması gerekiyor? Aslı Yaren ben bütün gün ne yapıyorum anneciğim?
Serdar kocacığım çay döker misin?
Hayır. Tabii ki de hayır.
Senem, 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 Seneciğim, Senem.
He.
Sen hocam.
Kahve, hadi kahve, hadi.
Hadi be.
Kofi, hadi, hadi.
Hadi hadi coffee, hadi coffee.
Hadi.
Ya ben
Sütlü olsun, şekerli olsun. Artık şekerli içeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Beni çok videoda göremezsiniz çünkü yarın Asya'nın asla odasından çıkmıyor. Bütün gün odasında. Beni görmek isteyenler burada <laughs> buraya gelsinler.
Ergen. Ergen ergen. Tamam şimdi ben kahve yapmaya gidiyorum arkadaşlar.
Anne ayıp oluyor ama.
Sen? Sen ne? E doğru anneciğim doğru yani. Sen bütün gün odana.
Ben render yapacağım. Hadi goodbye.
Sen render ya. Nasıl yani? Gel buraya gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gel buraya gel buraya. Sen ben bütün gün render mi yapıyorum? Gel buraya bakayım. Evi temizleyeceksin. Villada yapacaksın. Süpürge yapacaksın. Bulaşıkları yıkayacaksın. Yemeği hazırlayacaksın. Ama diyorsan ki anne ben yemek yapamam. Dışarıdan da kendi paranla söyleyebilirsin mesela.
Yemek yapacağım.
Yemek yap. Evet afiyet olsun. Ben de gideyim Senem gibi bir kahve yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ya hepimizin bir rolü var.
Sütlü olsun konuş.
Kim eksik ya burada? Kim eksik söyler misiniz?
Serdar abiniz.
Serdar abinizi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya baksana.
He.
Bak. Yani burada ben Varım değil mi? Ne eniştesi baba diyeceğim baba baba.
He canım.
Meyve tabağı. <laughs> Yalnız Senem gerçekten rolünü iyi kullanıyor arkadaşlar. Ne Senem'i duydunuz sesini. Bütün gün Aslı Yaren bütün gün baba meyve tabağı, baba süt yapar mısın? Baba abur cubur.
Baba abur cubur.
<laughs> Hep bunları söylüyor biliyor musunuz? Siz de siz de.
Baba baba tostu.
Evet baba tostu bilmem ne tostu bir sürü şey arkadaşlar. Ama şimdi sen bir annesin hadi git bakayım ortalığı temizle ben de kahveleri yapayım.
Ya bir şey söyleyeyim. Ortalık e, az önce robot süpürge tarafından temizlendi. O yüzden o yüzden sen hayır.
Evet. Sen villada yapacaksın şimdi.
Tabii annen öyle yapıyor.
Beni ilgilen evet.
Robot süpürge gezdikten sonra annen eve bile de yapıyor.
Hadi bakalım.
Koş.
Yaren! Yaren büyük
Sen şimdi senem miydin?
Evet. Bak bak.
Kahve mi yapıyorsun sen?
Evet aynen. Yaren büyük su.
Tamam.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Biz öyle bağırıyor muyuz sen bir şey istediğin zaman?
Evet.
Nasıl bağırıyoruz? Biz sana hiç bağırmıyoruz ki.
Senem!
Ne?
Senem!
E, Senem kimdi ya?
Senem!
Senem benim ya Senem.
Ya. Ha pardon. Yaren!
Rollerim.
Yaren!
Efendim! Ya efendim! Efendim efendim!
Ben seni çağırıyorum neden yanıma gelmiyorsun?
Geldim ya.
Ya kaç keredir çağırıyorum sesim kısıldı.
Tamam efendim.
Sesim kısıldı burada.
Tamam efendim.
Merak ettim. Sesi çıkmıyordu.
Ayrıca ben böyle yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Yapıyorsun.
Gerçekten erkek çocuğu gibisin. Şu kılıfı neden boyadın sen yine? Ben sana kaçıncıya diyeceğim kılıfları boyama diye. Erkek çocuğu gibi o da ya.
Tamam ben toparlarım ya.
Toparlarsın sen. Hı? Sonra çok kötü toparlıyorsun. Bir şey doğru düzgün yerinde göremiyorum ben. Hanımefendi bunun yeri babanın yeri. Bu senin mi?
Aslı Yaren neden suyunu içip buraya koyuyorsun?
İçiyorum ben onu da.
İyi de makine diye bir şey var. Abla şu kızıma bir şey söyle. Makine diye bir şey var gelip suyunu buraya koyuyor.
Ben böyle mi yapıyorum?
Yaren!
Ben böyle yapmıyorum. Ben karışmıyorum bile Yaren'e.
Bak Aslı Yaren moralimi bozuyorsun. Seni annene söylerim bak.
Ben öyle yapmıyorum. Yani ben öyle mi yapıyorum? E Bak yapmıyorum. Ablam beni hiç tanıyamamış.
Ellerini Ellerini yıkadın. Dişlerini fırçaladın mı ya?
Aa. Dişleri fırçaladın mı sen söylüyorsun hatırlatırım.
Ay onu ben söylüyorum tabii.
Onu ben söylemiyorum. Ben sadece ellerini yıkadım dedim.
Roller karışıyor arkadaşlar.
Yaren bu ne ya? Boşa mı harcıyorsun sen bunu? Ay yeter çünkü bu ne? Gözlü boyamışsın. Bak camı bile yok. Senem!
Efendim Aslı abla efendim.
Tuvalete temizledi.
Tuvalet temizleme bu evde sadece benim işim
mi? Evet senin için. Bu da 21 yaşındaki ergen. Yemin ederim abi. 21 yaşındaki ergen. Hatta 22.
Ya anne hayır ya. Abla, teyzem 22 yaşında.
22 dedim zaten kızım.
Of of yani. Bu hayatta bir senem olmak zor ya. Gerçekten zor.
Bugün ne video çekeceğiz? Elimizde video kalmadı.
Ne çeksek acaba?
Şey arabada kaldık falan çekeriz.
Olabilir.
Buyurun.
Sağ ol canım.
Süt koydun mu?
Koydum buyurun.
Şeker?
Onu da koydum buyurun. Yani Yaren Hanım.
Sen hoş geldin de neden yapmadın?
Ben içmeyeceğim.
Harika olmuş harika bak daha içmeden. Kokusundan.
Bak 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 yeni bir şey öğrendim.
Ya bu kıza neden dans? Neden artık böyle olmaya başladı bu ya?
Aslı abla bence Aslı Yaren artık çok büyük ergenlik yaşıyor.
Çiko! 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 Gel buraya Çiko! Çiko! Çiko!
Baga girdi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar cidden Aslı Yaren böyle.
Hey, Senem bugün ormanda kaldık videosu çekeceğiz he. Bak hazırlanmamız lazım hemen çünkü bak yapamayabilirim.
Anne! Anne!
Efendim.
Anne!
Efendim.
Bugün Ela ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Ben ne doğurdum ya? Ne doğurdum ben ya? Senem bugün TikTok çekelim.
Tamam ab.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Bak şimdi biz okula gittik tamam mı?
He.
Ondan sonra ondan sonra ondan sonra ondan sonra Ela geldi tamam mı? Ela ile Alsen ikisi eee, eee, birbirine girmişler. Ondan sonra
Ne oldu?
Ne olmuş?
meyve tabağı yapsana.
Kızım Ela sizin okuldan çıkalı bir iki sene oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ilk defa çekeceğimiz bir video yapacağız. Aa ışık. Yaren. Neyse Yaren odasında. Senem.
Abla ne yapıyorsun ya?
Senem şu ışığı şey kapatsan ışık patlıyor kamera.
Of abla ya yeter ya yeter. Vallahi yeter.
Bunda da patlıyor.
Al. Nasıl?
Patlıyor.
Şu an patlamıyor herhalde. Temizlik yaparken video niye çekiyorsun abla?
Temizlik vlog yapacağım. Hadi.
Temizlik vlog mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu temizlik vloguma hepiniz hoş geldiniz. Birlikte temizlik yapacağız. Bu kadar zaten. Hadi gelin başlayalım. Let it go, love hair, take my dreams and I fade. Let
Aslı Yaren Allah aşkına kalk artık kızım kalk artık kalk şu yataktan. Ne izliyorsun hala? Sabahtan beri yatıyorsun kızım.
Tatildeyim.
Kızım biraz kalk ders çalış.
Aslı Eren kalk ders çalış. Hadi hızlı. Al şunu. Al şu kitaplardan hangisini vereyim? Soru bankası. Hadi. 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 Al. Al hangi kalemini alacaksın? Al şunu da.
Ya tamam.
Al. Hadi.
Tamam.
Çalışır mısın?
Tamam dedim.
Bak bana bağırma bak.
Tamam.
Çalışıyor musun?
Evet.
Hey! Bırak şu tableti. Bırak şu tableti.
Ya tamam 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 şarjda dursun.
Tamam geç.
Tamam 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 bu yapacağım tamam.
Geç masanın üstüne geçer misin? Tamam.
Tamam yapacağım.
Ah benim güzel kızım ben söylemeden ders mi çalışıyormuş? Ay kurban oldum. Ay ay ay. Hangi soru?
Bu.
Siz kesirlere geçtiniz mi kızım?
Daha geçme.
Ne güzel doğurmuşum ben bunu ya. Ne güzel doğurmuşum. Anam, anam, anam kurban oldum.
Ya tamam.
Kız bu kolyeyi kim aldı sana? Burada kolye var.
Ele aldı.
Senem ne yapıyorsun? Şu kapıyı biraz açık bırak. Boğulacaksın kendine. Bak bak bak.
Bu tuvaleti hep ben mi temizlemek zorundayım?
Yapacak bir şey yok. Tuvalet senin, tuvalet senin, salon benim. Bitirdin mi kızım? Aa tamam geliyorum dur yanına.
Üf, bıktım ya bıktım bu evde temizlik yapmaktan.
Ne yapalım kızım? Birlikte hadi aktivite yapalım.
Teyzem gene çıldırmış.
Çıldırdı evet çıldırdı o. Hadi aktivite yapalım. Ne yapalım?
Anne ben çok yorgunum. Birazcık daha yatacağım.
Tableti bırak.
Tamam uyuyacağım.
Azıcık Yaren yapsın ben yatayım ya. Biraz da Aslı Yaren yapsın ya temizliği ben yatayım.
Ya ben çocuğum çocuğum.
Teyzenin sesini yükseltme kızım.
Bak ablacım. Ablacım bak Yaren bütün gün burada yatıyor.
Ya ben çocuğum çocuğum.
Evet.
Ortalığı da dağıtıyor.
Ya ben odamdan başka hiçbir şey dağıtmıyorum.
Bütün gün dana gibi yatıyor ben her yeri temizliyorum ya.
Ya ben çocuğum çocuğum.
Çocuk sen çocukluğunu bil ya. Tamam hadi. Bir şey söyleyeceğim. Abi cidden bir rol bir insana bu kadar mı yakışır arkadaşlar?
Çok severek yapıyorum çünkü şu an.
Cidden Senem'in aşırı severek yaptığı tek rol Aslı Yaren yo- rolüdür değil mi anneciğim?
Ben biraz uyuyacağım. Işığı kapatın çıkınca.
Neyse. Hadi hadi ben gidiyorum artık. Gelin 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 salona gelin gelin. Roller bitti yürüyün. Ya roller bitti.
Ne demek roller bitti?
Bu rol.
Hayır ben bu rolleri bir iki sene daha kullanmayı düşünüyorum.
Hayır sen Aslı Yaren olamazsın.
Olacağım.
Hayır olamazsın.
Hayır Aslı Yaren oldum.
Gelin hadi videoyu bitirelim.
Hayır. İkimiz de sen Aa, dur aa, bir konuda anlaşalım.
Ben Aslı Yaren'im ya ben bitirmiyorum. Ben gidiyorum işim yok benim.
Sen Aslı ol ben Yaren olayım.
Ben ablam mı olayım?
Hayır sen Hayır Aslı Yaren.
Yok canım.
Tamam ben Aslı olayım sen Yaren ol.
He biz ikimiz birleşelim.
Arkadaşlar en çok beğendiğiniz rol En çok beğendiğiniz rol hangisiydi?
Evet. Tamam ben Aslı'yım o Yaren.
Valla bunu yoruma yazın çok merak ettim. <laughs> Arkadaşlar size önce bir şey göstereceğim. Aslı Yaren şöyle e, böyle ne, ne boyalardı onlar?
Marker posta. Post, poska.
Poster, postkar. Postkar boyalardan aldı.
Poska. Poska.
Şöyle arkadaşına da bir tane hediye yaptı.
Ben yapmadım.
Aslı Yaren yaptı. Roller bitti bu arada.
Bakın Hello Kitty.
Çok güzel oldu.
Gözükmüyor bu o kadar ama.
Evet, bunlar böyle biraz daha plastiklerde falan boya, boyanıyor herhalde.
Yo bence çok güzel oldu.
Mesela dur hemen size ayakkabımı göstereyim.
Bakın arkadaşlar Aslı Yaren'in ayakkabılarına bakın.
Bunlar.
Şöyle eski bir ayakkabısı vardı bunu böyle değerlendirdi. Ben de çok güzel oldu bence. Harika oldu. Hadi geç, görüşürüz diyelim mi arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken çok eğlendik.
Eğer siz de eğlendiyseniz
Like atmayı,
Ve yorum yazmayı unutmayın.
ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.